Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler, bu akşam da tekrar iskorpit avına geldim. Arkadaşlar, canlı tekeyle beraber avlanacağım. Sevgili dostlar, bu avdan sonra iskorpit balıklarını artık denize atmayacaksınız. Sadece yakalamasını değil, temizlemesiyle alakalı, aynı zamanda pişirmesiyle de alakalı bir video paylaşımı yapıp herkesin istifade etme noktasında bir paylaşım olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra yine canlı tekeyle beraber avlanacağız. Şu kameramızı ayarlayalım. Şöyle azıcık görüntüde yanlışlık olmasın. Arkadaşlar, her avda olduğu gibi kuyruk altı birinci boğumdan takacağım. Tabii canlı olduğu için hayvanlar kaçıyor. Gel kızım. Bütün avlarda bu sistemi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çoğu balık avında. Şu iki, şu üç. Barbon takım arkadaşlar. Onun için dörtlü takım. Dört kancaya koymamıza gerek yok. Üç kanca yeterli. Hatta deneyelim bakalım. Dörtlü takalım. Belki az yüksek takıma levrek alabiliriz arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Teke çünkü canlı teke. Yükseli levrek kurabilir. O yüzden sürpriz olur diye vazgeçtim. Dört tane de karar kıldım. Evet, takımımızı hazırlayalım. Atışımızı yapalım bakalım. El oltasıyla beraber avlanacağım arkadaşlar. Çok hızlı atmamıza gerek yok. Hadi rast gelsin. Evet arkadaşlar. Sırtları yaptık. Hadi bakalım. Şöyle elimizi vurdurmayalım. Tekrar tekemizi takacağız ama yine her zamanki gibi hayvan canlı olduğu için zor takılıyor.
Güzel. Hadi ağzını aç oğlum. Aç çocuğum ağzını. Açtın. Dediğim gibi arkadaşlar. Hı? Yapılışıyla alakalı video çekeceğim. Pişirmesiyle alakalı. Hadi bakalım. Gel bakayım koca.
Yola, yola doğru yaklaşıyor.
Yes.
Yayında mısın? Oo.
Limitli bir iskorpit. Şimdi
Ha bak aynı aynen ha. Aldıklarım peş peşe bak. Hepsi aynen bak. Boyutlar. Daha iyi.
İşte ha kötüye çekemem işte. Kötüye çektim öbür telefondan kaldı.
Bir kalkmışım köpeğine bak.
Hadi iyi akşamlar. Yarın Kardeş iyi akşamlar.
gidiyor musun müdürüm? Sağ olasın.
Yarın e, öğretmenler günü ya şey var.
Memnun oldum. Tabii tabii tabii. Ha, müdürüm çok teşekkür ederim.
Erkenden gideceğim. Ben teşekkür ediyorum.
Memnun oldum.
İnşallah dediğim gibi bekliyorum, tamam. Gel inşallah bir çay kahvem iç.
İnşallah nice avlarda buluşmak dileğiyle.
İnşallah hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Saygılar. Sağ olasın.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Ya nasipten öze gelsin da sabah kalkıyorum işe giderken akşam sadece biraz düşüyorum kapıyı takıyorum.
Evet, tekrar tek tekrar tekemizi takalım.
En fazla rekorum beş gün benim şebekte. Bir hafta.
Değil mi?
Vallahi de billahi.
Yine bunlar düştü mü?
Gel bakayım koçum. Aç ağzını. Elime vurma sakın. Gel bakayım. Aç oğlum. Ay mübarek hayvan. Aç bakayım. Bu gibi durumlarda ağzını açmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle kuyruğuna bas filan. Olur mu bilmiyorum da şu çene altından tutayım bakayım. Ağzını açsaydı daha kolay alacaktım. Güzel. Geliyor Ahmet abi. Levrek yoksa iskorpit tutunuz. Bu da güzel balık.
O yüksel.
Evet abi. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırdık. Birazdan da bunun temizlenmesi ve pişirilmesiyle alakalı bir video çekelim. Evet, gönlü güzel olan herkese rast gelsin diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bahsettiğim gibi bu tariften sonra artık siz de iskorpitleri atmayacaksınız. Evinizde çok rahatlıkla pişirip tüketebileceksiniz. Bunun yanında çok da seveceksiniz. Bundan eminim. Hadi bakalım. Paylaşıma geçelim bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Balıklarımızı yakaladık. Şimdi kısaca yeni takipçiler için temizlenmesiyle alakalı paylaşım yapalım. Arkadaşlar, iskorpitin şu üst kısmındaki kılçıklı kısmını alıyoruz.
Bir üst kısmında var arkadaşlar. Bir de alt kısmında var. Sevgili arkadaşlar, biraz üst kısmı keserken derin kesiniz. Şu kısmı daha rahat temizleyeceksiniz. Aslında çok kolay temizlenen bir balık. Şunu da ifade edeyim arkadaşlar. Bu tariften sonra artık bu balığı atmayacaksınız diye düşünüyorum. Yorumlarda da muhakkak bilgi paylaşımında bulunun. Gerçekten güzel bir balık. Bu akşam aynı zamanda pişireceğim arkadaşlar balığı. Çok kolay dediğim gibi. Zaten eti sert olduğu için derisi kolay çıkacaktır. Bunları siz de gördüğünüz gibi tek elle yakaladık yine. Arkadaşlar gerçekten tavsiye edeceğim bir balık. Siz de seveceksiniz. Şöyle bir iki balık daha ayıklayalım. Çok kolay arkadaşlar. Şu kısmı makasla azıcık derin kesiyoruz. Bundan sonra herhalde daha iskorpit atmazsınız. Bir de bu bilgileri paylaşmak gerekiyor arkadaşlar. İstifade etmek gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada konusu gelmişken bizi öğreten büyüklerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz efendim. Şu şekilde kuyruk kısmını da kesin. Kolay, çok kolay ya. Öyle zor bir şey değil. Bir tane daha temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra pişirme kısmına geçeriz. Onunla alakalı da bir video çekip videomuzu sonlandırmış oluruz. Evet, bu arada da arkadaşlar kanalı takip etmeyi unutmayın. Bayağı da bir yol kat ettik, büyüdük. on beş bine doğru ilerliyoruz. İnşallah daha da sizlerle büyük bir aile olacağız diye umut ediyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan takip eden arkadaşlar için kanalın sağ alt köşesinde biliyorsunuz Türk bayrağı logosu var.
Oradan abone olarak destek olabiliyorsunuz. Avla alakalı ince bütün detayları elimizden geldiği kadar paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunu tamamıyla bütün çıkardım. Evet. Son balığımızı da ayıkladık arkadaşlar. Hadi yıkamaya geçelim bakalım. Arkadaşlar bir de gerçekten çok temiz bir balık. Şu kan, kan olan kısmı var birazcık, onu alalım. Bakın suyu gördüğünüz gibi tertemiz. Diğer balıklar olmuş olsa bayağı bir kirli olur. Şu kanlı kısımları al-, alıyoruz. O kadar. Evet. Son balığımızı da ayıkladık. Tekrar yıkayalım arkadaşlar. Azıcık süzülsün. Ondan sonra kızartalım bakalım. Evet arkadaşlar, balığımızı mis gibi hazırladık. Yeterince tuzu koyduk. Az bir şey de mısır unu koymazsak olmaz. Tabii bu mısır unu kendi yetiştirdiğimiz, kendi öğüttüğümüz mısır unlarından arkadaşlar. O yüzden bu biraz daha güzel aroma verecektir diye düşünüyorum. Evet. Ocağımızı yakalım arkadaşlar. Yeterince sıvı yağ koyalım. Bir de bu arada arkadaşlar ince ayrıntı, önemli bilgi paylaşalım. Yağı bir hayli kızdırırsanız et yağı çekmez. Balık, balığın eti yağı çekmez. O bilgiyi de paylaşalım arkadaşlar. Yağı iyice kızdırmanız lazım. Bu sefer tat biraz daha değişik olur. Daha güzel olur. Evet arkadaşlar.
Bu sesi duyduktan sonra olay tamamdır. Tavamız biraz büyük ama önemli değil. Önemli olan etin pişmesi diyoruz. Of of of. Tabii sevgili arkadaşlar, iskorpitin çorbasını da yapabilirsiniz. Buğulamasını da yapabilirsiniz. Ama bu akşam ben kızartmasını tercih ettim. Hem de sizlerle paylaştık. Dediğim gibi e, hangisini yaparsanız yapın gerçekten keyif alacağınız bir balık türü. E, tamamıyla şifa kaynağı. Bunun sebebi arkadaşlar etibur bir balık. Denizde midye, yengeç, karides, teke bütün hepsini tüketir. Dolayısıyla da o yüzden eti oldukça lezzetli bir balıktır. Çocuklarınızı da yedirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, üstü pembeleşti. Çok da böyle aşırı kızartıp şu iki tane düzeltelim arkadaşlar. Vallahi nar gibi oldu. Evet arkadaşlar, gerçi bunu tek tek koymamıza gerek yok. Kapakla da çok rahat şöyle daha rahat. Of of of.
Balıkta elle yenmesi olmaz arkadaşlar. Vallahi affınıza sığınıyorum. Bir de bu balığın en güzel yönü kılçık olmaması. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi affınıza sığınıyoruz. Soğanın da cücüğünü tüketmesek olmaz. Herkese tavsiye ediyoruz efendim. Evet arkadaşlar, bizi takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın efendim. Herkese afiyet olsun. Herkese rast gelsin.